Bir süredir kehanet dizelerini daha da ulaşılmaz kılan ve sadece gerçekten ilgilenen kişilerin bilmesini isteyen Şaman Selenge, uzun bir aradan sonra ilk kez resmi sosyal medya hesabından gizemli dizeler yayınladı. Şaman Selenge'nin yayınladığı dizelerin kehanet içerip içermediği belirsizliğini koruyor. Uygur asıllı bakşı Şaman Selenge'nin linkini açıklamalar bölümünde yer verdiğimiz yeni dizelerinin bir kehanetten çok kendisi için haberler taşıdığı anlaşılıyor. Türk dünyasının sevilen bakşısı Selenge'nin kendisine uğrayan körmösler ve Yeyücilerin son fısıltılarından dolayı ürktüğü ve endişelendiği görülüyor. Hıdrellez günü olacak muhtemel bir gelişmeden haber veren Selenge'nin hayırlı haberler almasını umuyoruz. Bakalım altı Mayıs günü nasıl bir gelişme olacak? Şaman Selenge'nin büyük gizemlerle dolu olduğu hissedilen son dizeleri şu cümlelerle başlıyor.
Dünən gecə kör körmös və əlləri xınalı yeyuci birlikdə peyda olublar. Saçlarıma qızılgül qönçələri qoydular.
Dün gece kör körmös ile eli kınalı Yeyüci beraber göründüler. Saçıma gül goncaları taktılar. Ve şöyle dediler.
Hıdrellez günündə qırxlardan xəbər gələcək. Umay ana qırx ağ qu quşu ilə sənə əl uzadacaq, Rad Cazu qırx qara qarğa ilə səni yoldan aparacaq. Hızır babadan gələnlə kifayətlən.
Hıdrellez günü kırklardan haber gelecekmiş. Kırk beyaz kuyla Umay Ana sana el verecek, kırk kara kuzgunla Rad Cazu seni yoldan alacak. Hızır Baba'dan gelene razı ol.
Umay Ana'nın kırk kuğusu ve Rad Cazu'nun kırk kuzgunu ne demek bilmiyoruz. Hızır Baba'dan ne gelecek, merakla bekliyoruz. İnşallah endişe verici bir durumla karşılaşmayız.
Hıdrellezdə başıma nə gələcək bilmirəm. Hu Tengri, mənə kömək et.
Şaman Selenge, Hıdrellez'de başına ne geleceğini bilmiyor ve Tengri'den yardım istiyor.
Uygur asıllı bakşı Şaman Selenge'nin kehanet dizelerinin özgün hallerini merak eden izleyicilerimiz, YouTube'un katıl özelliğini kullanarak kanalımızın özel üyesi olabiliyor. Bunun için gerekli link, bu videonun açıklamalar bölümünde yer alıyor. Şaman Selenge'nin hayırlı haberler alması dileğiyle tüm izleyicilerimizin Hıdrellezlerini şimdiden kutluyoruz. Yeniden görüşmek üzere.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinesi nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.